Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Beyza.
Ben Merve.
Bugün uzun zamandır planladığımız YouTube videosunu sonunda yükleyebildik.
İlk videomuz olduğu için ve bizi tanımadığınız için biraz da hakkımızda fikir sahibi olmanız için soru cevap videosu çekmemizin mantıklı olduğunu düşündük ve Instagram'dan gelen soruların bir kısmını yanıtladık.
Evet.
Yanıtlayacağız. Aslında tanımadığınız insanları izlemek ne kadar zevkli olabilir bilmiyoruz. Bu yüzden direkt sorulara geçmek istiyoruz. YouTube'a başlamaya nasıl karar verdiniz? Çevremizdeki insanlar bize sürekli baskı yapıyordu. Başlayın artık, başlayın, biz size destek çıkacağız falan filan. Biz de en son karantina sürecine girince, insanlar da karantina sürecinde çok fazla YouTube videosu çekince biraz da heveslendik. Bu yüzden YouTube videosu çekmeye karar verdik.
Kaç yaşındasın? 17 yaşındayım. Merve ile aramızda 4 yaş var.
En sevdiğin sosyal medya platformu hangisi? Bundan yıllar yıllar önce Scorp diye bir uygulama vardı. Şu anda sanırım aktif değil, sadece eski videoları izleyebiliyoruz. Scorp'a video çekmeye bayılıyordum. İnsanlarla görüntülü bir şekilde etkileşimde olmak benim çok hoşuma gidiyordu.
Hatırlıyorum.
En çok sevdiğim uygulama oydu. Eğer şu an hala aktifse, kontrol etmedim. Scorp, hala Scorp. Aslında YouTube'a başlamamızda da bence bunun çok etkisi var. Oraya çok fazla video çektiğim için burada da bayağı heveslendim. Ama şu anda Scorp aktif değilse diye düşünmek istiyorum. Pandemi sürecinde olduğumuz için ve insanlara duygularımı çok rahat ifade edebildiğim için Twitter'da çok fazla vakit geçiriyorum ve en sevdiğim uygulamaya da Twitter diyebilirim.
Hayalindeki meslek oyuncu olmak istiyorum. Küçüklükten beri yani tek hayalim bu.
Evet, şey yapardı. Aynanın karşısına geçerdi. Yıllarca Aşk-ı Memnu'daki ölüm sahnesini kendini vurur vurur su tabancasıyla öyle canlandırırdı ve bunu yaparken 2. sınıfta 3. sınıfta falan olması lazımdı. Gerçekten bu konuda başarılı. Bu yüzden bence de oyuncu olmalı. Estetiğin var mı? Evet, burnumda estetiğim var. Pek başarılı olamamış bir ameliyat ama maalesef evet, estetiğim var.
Hangi burçsun? Yay burcuyum. Burcumun özelliklerini taşıdığımı düşünüyorum. Çünkü gezmeyi çok seviyor o burç ve ben de gezmeyi çok seviyorum. Özellikle uzun yolculuklara bayılıyorum.
Hangi okul, hangi bölüm? İstanbul Üniversitesi Veterinerlik Fakültesi'nde okuyorum. Aslında ben mezuna kaldığım sene, bu arada 2 yıl mezuna kaldım. Yani ilk yılda da gidebildiğim bir okula gittim. Mezuna kaldığım sene bir arkadaşım vardı. Hala da görüştüğüm bir arkadaşım ve muhtemelen bu videoları da düzenleyecek arkadaşım. Bana sürekli baytar olacaksın derdi. Benim çiftliğimde baytarlık yapacaksın derdi ve hep şöyle bir söz kullanırdı. Ben ileride çiftlik açacağım. İkimizin birlikte fotoğrafını koyup, o çok başarılı bir öğrenciydi. Derslerimde bana yardımcı olurdu. Şimdi ben bir çiftlik sahibiyim. O da benim çiftliğimde çalışan bir veteriner diyeceğim derdi. Ben de sırf bu yüzden hırs yaptığım için kesinlikle veterinerlik yazmayacaktım. Buna o kadar emindim. Nasıl oldu bilmiyorum. Son tercihe ne olur ne olmaz diye veterinerlik yazdım ve veterinerlik geldi. Son tercihim geldi. Şu anda veterinerlik okuyorum. Memnunuyum. Bence evet.
Estetiğin var mı? Hayır, estetiğim yok ama olmasını istiyorum. Özellikle burnumda.
Hayallerin, hedeflerin neler? Bundan yıllar yıllar önce bir arkadaşım vardı lisede ve benim yıllığıma şöyle bir şey yazmıştı. Merve, hayallerin değil hedeflerin olsun ve bu hedeflerini kesinlikle gerçekleştir. Aslında bu söz benim çok hoşuma gitti ve o zamandan beri de hayal kurmuyorum. Gerçekten kendime hedefler koyuyorum ve kesin gerçekleştireceğimi düşündüğüm hedefler. Aslında şu an mesleğimden dolayı biraz da bir klinik açmayı düşünüyorum. Umarım tutan bir klinik olurum. Yani Nişantaşı'dır falandır filandır oralarda açsam tabii ki benim için çok iyi. Bakalım, umarım olur. Başka ülke gezmek istiyorum çok fazla. Hedeflerim arasında da Japonya ve Hindistan var.
Ben de gezmek istiyorum.
Beraber geziyor. Yay burcu ya, <laughs> her şeye katılmak istiyor.
Ben Dubai istiyorum. Mısır'ı merak ediyorum.
Ben Mısır'ı merak ediyorum.
Ben Mısır'ı çok merak ediyorum. Bir de Dubai'ye gitmek istiyorum.
Ya ben şu anda tamamen kültürel farklılıklardan dolayı hani çok fazla çeşitlilik var. Çok fazla farklı farklı kültürlerden insan var. Bu yüzden Hindistan'a gitmeyi çok istiyorum. Bir de teknolojiyle aram çok iyi. Ne kadar bilgisayarım, telefonum çok güzel olmasa da teknolojiyle aram çok iyi ve bu yüzden Japonya'ya gitmek istiyorum.
En sevdiğin yemek içli köfte ama normalde kırmızı et tüketmiyorum yani.
Sadece kırmızı eti lahmacunda, Adana kebapta, işte içli köfte.
Adana kebap yemiyorum.
<laughs> Genel olarak bazı şeylerde tüketmeyi seviyor.
Balık da yiyorum, tavuk da yiyorum. Lahmacun ve içli köfte haricinde kırmızı et tüketmiyorum.
Balık ve tavuk beyaz et zaten.
Et yani genel olarak. <laughs>
Kendinde sevdiğin, sevmediğin özellikler. Kendimde sevdiğim özellikler biraz hırslı, azimli olmam. Bu hırs kötü değil yani. Kendimle yarışıyorum tamamen. Bu özelliğimi seviyorum ve kesinlikle kötü şartların benim için hiçbir önemi yok. Eğer bir şey yapmak istiyorsam şartlar ne kadar kötü olursa olsun benim için kesinlikle onu yapıyorum. Sevmediğim özellik de çok fazla pimpirikliyim. Yani kimsenin tabağından, çatalından, kaşığından yiyemiyorum. Kimsenin bardağından su içemiyorum. Özellikle kıyafetlerimi düzenlemede çok takıntılıyım. Biri dolabıma dokunsun, aynı şekilde tekrar katlayıp koysun. Fark etmez, kesinlikle ben anlıyorum onu. Ve bunu biraz da burcuma yoruyorum. Başak Burcu olduğum için biraz da böyleyim belki. Ama bu özelliklerimi kesinlikle sevmiyorum. Şimdi biz bu videoyu çekmeden önce aslında bir sürü YouTube videosu izledik ve sürekli şunu söylüyorduk birbirimize. İnsanlar çok yapmacık davranıyorlar. Hiç kesinlikle oldukları gibi değiller falan diyorduk. Ama öyle oluyormuş. Yani bu zamana kadar çok fazla canlı yayın açıyorduk Instagram'da ama hiç böyle tıkandığımız olmamıştı. Videoyu çekerken gerçekten zorlandık ve asla kendimizi ifade edemedik tam anlamıyla. Davranışlarımızı yansıtamadık.
Kameraya bakmaktan hatta kendimize bakamadık ama bunların ileride bize bir tecrübe olacağını düşünüyoruz. Umarım yani.
Yani öyle umuyoruz. Ve birçok videoda fark ettik ki merhaba YouTube diye başlayan videolar ilk videolarında izlenme almadığında video çekmeyi bırakmışlar. Ama biz öyle düşünmüyoruz. Gerçekten sonuna kadar dayanacağız. Yani gerekirse 50 video, 60 video fark etmez. Eninde sonunda bir gün başarı yakalayacağımızı düşünüyoruz.
Tabii ilk videomuz olduğu için ve kameramız da olmadığı için kalitemiz birazcık düşük.
Sürekli videoda mesela kendimize bakıyoruz. Bunların tamamen ilk video olması, nasıl göründüğümüz, ne yaptığımız hakkında çok bir fikir sahibi olmamamızdan kaynaklı. İlerleyen zamanda bunu düzelteceğimize inanıyoruz. Ve tabii ki çok daha eğlenceli videolar çekeceğiz. Eğer ki siz bu videoyu beğenirseniz lütfen aşağıya bize fikir olması amacıyla ne tür videolar istediğinizi yazın.
Kanalımıza abone olmayı,
Ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kocaman öpüyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.